AKILLARA DURGUNLUK VEREN 11 milyonluk hırsızlığı TÜRKİYE dün akşam Show Haber'den izlemişti. Ekmek teknesini soyup soğana çeviren o parayla evler, arabalar alan çalışanın ifadesi ortaya çıktı. Genç kadın "Ben çalmadım" dedi ve sıkı durun. Çalışma arkadaşlarını, hatta patronlarını bile suçladı.
Tırnakçılık yöntemiyle yine keseye koyar gibi yapıp koymuyor.
15 tatilde büyük ihtimal çıkıp gidecekmiş buradan. Öyle planlar yapıyormuş.
Alta koyuyor. Bak şimdi aldı, attı oraya. Bak 100 lira elinde. Parayı bak cebine koydu.
Rezidans daire alıp içini komple sıfır eşyalarla dayamışlar.
Tam da kaçmaya hazırlanırken yakalandı. 11 milyon lira çaldığı iddia edilen çalışan işi arsızlığa döktü. Çalışma arkadaşlarını, hatta patronlarını suçladı.
Demiş ki akşamları Merve Hanım'ın kasasından açık çıkıyordu.
Suçlama, iftira atma boyutuna gitmiş.
Küçükçekmece'de Uluslararası Para Transfer Merkezi'nde çalışan bir kadın tırnakçılık yaparak 11 milyonluk vurgun yapmıştı.
20 bin lira koymuş gibi gösterip kasaya 10 bin lira koyuyor. Akşam sonunda da, yani gün sonu alınırken de kendi kasası tam çıkarken ana kasa, yani benim kasamdan bu bahsettiğimiz 30 bin 40 bin liralık açıklar çıkıyor.
Başkasının kasası olduğu için bir yıl boyunca kimse ondan şüphelenmedi.
Aklıma gelmiyor ki onun öyle bir şey yapacağı.
Bu kasadan çalınan para kesinlikle bizim şahsımıza ait bir para değil. Müşterilerimizin parası. Burada biriken para. Biz o açığı kapatmak için kendi araçlarımızı, kendi evlerimizi İstanbul'da yakın zamanda 3 tane daire sattık.
Patronlar açığı kapatmaya çalışırken iddiaya göre o ailesinin üzerine gayrimenkul ve araba aldı.
Rezidanslar, telefonlar, arabalar.
İddiaya göre o çalışan son olarak Çerkezköy'den bir rezidans satın aldı. Tapusu kocasının üzerineydi. İçini dayadı döşedi ve yine iddiaya göre tam da bugünlerde yarı yıl tatilinde işi bırakıp oraya taşınacaktı.
Kamera kayıtlarına bakıp tespit edeceğimizi anladığı an saat 2 gibi apar topar babam kalp krizi geçirdi dedi ve buradan kaçıp gitti.
Ama bir gün sonra her şey ortaya çıktı. Patronlarının şikayeti üzerine yakalanıp cezaevine gönderildi. 25 yaşındaki kadın ifadesinde görüntülere rağmen suçunu inkar etti. Ben kasadan para çalmadım dedi. Hatta patronlarını suçladı.
O kadar yüzsüz ki kendi iş yerimizde bizi hırsız çıkarıyor.
Kameramızda da görünüyor onun benim kasama koyarken açık çıkarttığı.
Ailesinin mal varlıklarına tedbir kararı konuldu.
Şu an avucuna aldı parayı, parmaklarıyla tutuyor.